Yırt. Burada güzel bir saat var ama saatlikten çıkmış. Ama tablo gibi kullanılabilir, güzel. Şu. Bu ne? Elektrik şey trafosu galiba. Palet. Tatile mi gitmemiz gerekiyor acaba? Çok mu çalışıyoruz? 37-38 bize uymaz. <laughs> Bu nereden çıktı?
Bu ne amına? Milletin çenesi var ya.
Bu ne? Bu nereden çıktı? Ver ver onu, yedek dursun bekle.
Abi çene çıktı ya.
Cebine kat, yedek dursun.
Aynen benim
<laughs> Belli olmaz. İnşaatçı bareti. Burada kumandalar var. Televizyon kumandaları, CD'ler. Ne çıktı? Tom Cruise Gece Gündüz, Inception başlangıç. Aa güzel. Bunlar koleksiyonluk oldu mu bilmiyorum. Bakarız. Heh, işte bu güzel. Discman. İçi tertemiz kalmış. Ama kapak arızalı mı? Evet. Yapılabilir mi? Bakarız. Discman'ler şu an nadir. Sony'nin olsa çok daha güzel olurdu ama. Premier'in. Şu kül küreği. Mekan peçetelik al, tuvaletteydin değil mi? Şu Airmatic tuvalet aslında. Bunlar ha güzel. Mağaza spotları renkli. 1, 2, 3, 4 renkli spot. Bunlar da spotların ampulleri. Güzel. Hepsi tam takım. 4 tane ampul, 5 tane spot. Rus ayakkabı boş. Burada ne varmış? Aa bu ne? Aa hacı bu şey değil mi? Kumar çipi değil mi bunlar?
Benim alalım.
Vallahi bir şey diyeceğim. Vallahi kumar çipi.
Aynen.
Poker mi?
Ya çoktan dikmiş ya.
Eskilerindir ya. Günceller tabii böyle değil de. Bu kadar adi değil de. Vallahi kumar çipi. Hangi kumarhaneden geldi acaba? Bu ne? Paten çıktı bir tane. Ama diğer teki yok. Ha, bir tek ayakla kaktırmak için şöyle. Vallahi.
Ama taşı yok.
Taşı yoksa gümüş altına da mı yok? Sanırım yok. Yok. Gitsin. Burada deri bir ne bu? Deri çanta. Bayan sırt çantası. İçinde bir şey var mı? Ona bakmamız gerek. İçi boş ama temiz. Burada şapka var. Marka değil. Burada bu nasıl bir araba şarj kiti? Çakmaklığa baksana. 20 metre.
<laughs>
Eski 30 şunun. <laughs> Çok iyi. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Acil durumda camı kırınız. Başka da bir şey yok. Bir tane de kamp feneri, el feneri. Çiplere bakalım. Discman'e bakalım.